Ben ancak onun hakkında bildiklerimin sarhoşuyum. Bilebilseydim onu bilenler kadar, onun mübarek yadı cemili söylendiği zaman, kanımın damarları içinde cereyan eden bütün alyuvarlılar, akyuvarların feryatlarını, iniltilerini size duyar, duyuracaktım. Seslendiğim zaman caminin kürsüleri iniltilerle benim iç feryatlarıma kulak verecek, iştirak edecek, eşlik yapacak. Bu nameye onlar da ses katacaklar. Oysa ki diyemedim. Belki şimdiye kadar pek çokları da diyemedi. Diyemediğimizden dolayı demeden vazgeçmeyeceğiz. O ciddi demeyi bulacağımız, yakalayacağımız ana kadar demeye devam edeceğiz. Karınca hacca varamazmış ama hac yolunda ölmek de var. Onu azmettik. Hazreti Muhammed'e kastettik, hac ettik. Onun yolundayız. Hac kastetme manasınadır. Ona teveccüh ettik. Durmadan kapısının tokmağına dokunacak, affımıza beraat ve ferman arayacak, günahlarımıza şefaat dileneceğiz. Kapı sittin sene bağışlayın, yüzümüze açılmasa bile ayrılmamaya karar verdik. Bir gün tutar, yüzümüz ters tarafta, sırtımız ona dönük bir yere bizi hapsederlerse, orada dahi onu anacak çehreler arayacak, Muhammedur Resulullah hakikatini onlara dahi duyurmaya çalışacağız. Bir günlük, bir anlık hissiyatımla bir zaman şöyle demiştim. Allah'ım eğer bizleri cehenneme dahi koysan orada zebanilere seni anlatmaya çalışacağız. Bu bugün de Hazreti Muhammed için olsun sallallahu aleyhi ve sellem. Zira Hazreti Muhammed'siz yılların ızdırabını içinde taşıyan bir nesiliz. on dokuzuncu asırdan yirminci asrın sonuna kadar dünya Hazreti Muhammed'in nurundan mahrum yaşadı dünya. Dünya bilerek bilmeyerek onu arıyor. Dünya kendisini aldatmayan bir rehber arıyor. Kendisine ışık saçacak birisini arıyor. Biz onu gösteremedik, temsil edemedik. İşte benim kemküm ederken dahi his ve heyecanlarımın altındaki mülahaza ve düşünce. Ey Nebi, Nebi'ye teveccüh ederken armağan istiyorsun. Sana sadece sadakatimi armağan ediyorum demesini bilemediğim halde ümitsizliğe düşmedim. Belki bir gün derim diye sana sadakat içinde hep senin kapını çaldım. Ben diyemesem bile, diyemediğimden dolayı bir gün birisi yeter be diyecek, şuraya çıkacak demesini bilecek. Oturup oturup işte şimdi oldu diyeceğim. Şimdi ölsem de gam yemem diyeceğim. Evet, onu diyemedik. Diyenler olmuştur, açık kapalı. Ben kendi hesabıma konuşuyorum.